Evet arkadaşlar, bugün sizinle Eskici Bit Pazarı'nı gezeceğiz. Bakalım pazarda neler var bugün. Evet, ilk girişte tablolar var. Birbirinden güzel tablolar. İsteyen gelenler buradan görebilir tabloları. Duvar kağıtları. Korona sonrası buraları gezmek gerçekten de eğlenceli oldu. İnsan zaman zaman yeni şeyler görmek istiyor gerçekten de. Evet, mobilyacıların olduğu yerdeyiz şu an. Eskici Bit Pazarı'nın özelliği bu. Fuar alanı gibi. İstediğiniz ürünü, istediğiniz fiyata, istediğiniz deseni bulabiliyorsunuz. Sabit bir ürün yok. Özel tasarım da yaptırabiliyorsunuz. Evet, şu an buzdolabını inceliyoruz. Aç Sezgin abi, bakalım neler var.
Şu an boş Adem'im ama İnşallah dolacak yani.
Evet, diğer tarafına bakalım.
Alırsanız doldurursunuz.
Aa, vallahi doldurabilirsek karantina günlerinde iyi gider yani. <laughs> Güzel. Güzelmiş. Burada beyaz eşyalar da var. Çeşit çeşit. Evet. Tek kişilik, çift kişilik bazalar, yataklar.
Ay ocak.
Evet. Fiyatlar nasıl Fatma abla?
Fiyat nerede yazıyor ki? Bunu göremiyorum.
Hmm. Evet, çekiyoruz. Bu şekil mi istiyorsunuz?
Evet. Çünkü neden? Kaymaz.
Kaymaz.
Evet ama fazla da lüks değil. <laughs>
Hmm, evet. Burası da fuar alanı, yani Eskici Bit Pazarı'nın genel görünümü. Gerçekten de çok büyük. Mağazalar inanılmaz. Bugün size elimden geldiğince hepsini anlatacağım. Burası da avizeci. Çeşit çeşit avize var gerçekten de. Tek tek cadde cadde aramanıza gerek yok. Hepsini tek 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 bir mağazada, bit pazarında her yerde bulabiliyorsunuz. Ben de genelde evimin alışverişini buradan yapıyorum. Tavsiye ederim. En azından fiyatları karşılaştırmanız için gelip buradaki fiyatları da ürünlere de bakmanızda fayda var diye düşünüyorum.
Hmm. Evet. Gezmemize devam ediyoruz. Şu an yukarıya doğru çıkıyoruz. Arkadaşlarımla beraber, ailemizle. <laughs> Bunlarla beraber dolaşıyoruz şu an. Bakalım üst katta neler var. Evet, burada da avizeciler var.
İşte
Aa, duşakabin falan da varmış bak burada.
Al bak işte. Bak işte mesela dolap.
Fayanslar, yer zeminleri, mutfak dolapları. Hmm. Değerlendirin bakalım. Hangisi daha güzel?
Hocam bunların fiyatları ne kadar? Bu, bunlar ayrı mı? Aynı mı hepsi? yüz yirmi lira.
Şunların değişiyor mu?
Şu, şu modelde iyi bak.
Hmm.
Görüyor musun?
Evet, bugün avizeleri çekmiş olacağız. Kalan kısımlar için de yine ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar.
Deprem oturma odasını
Gördüğünüz gibi yüz yirmi lira buradaki raftakilerin fiyatları.
İstemiyorum dedin oraya.
Gayet güzel, şık. Bunlar da yüz kırk lira. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.